Merhabalar, herkese hayırlı Ramazanlar diyerek başlamak istiyorum. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan deyince akla ilk gelen tatlılardan biri olan güllaçın tarifini vereceğim. Mutlaka herkes yapımını biliyordur zaten, çok basit. Ama ben görüntü olarak biraz değiştirdim. Servis açısından daha kolay oluyor böyle. Bir de bu şekilde deneyelim dedim. İsterseniz görüntüyü beğendiyseniz videonun devamı için izlemeye başlayalım.
1 litre sütümü ocağa alıyorum. Şekerimi ilave ediyorum. Şöyle bir bardakla 1,5 çay bardağı kadar, sadece şekerim eriyene kadar karıştıracağım. Şöyle sadece şekerim eriyene kadar. Sütüm kaynamayacak. Sütüm sadece ısınacak. Şimdi normalde güllaça gül suyu ilave ederler ya, ben biraz daha doğal olsun diye şöyle kahve yanı güllerimiz var biliyorsunuz. Düşürdüm birini. Böyle kokusu mis gibi. Ondan şöyle içine biraz atacağım. Kokusunu versin tamamen. Sonra süzüp çıkaracağım zaten içinden. Temiz bir beziniz varsa bezle de atabilirsiniz içine. Şöyle güllerim tamamen kokusunu versin sütün içine. Şimdiden bile mis kokuyor. Ve şimdi şekerinin kıvamına bakacağım. Tadı nasıl diye. Evet, şekeri gayet güzel. Sütüm henüz daha ısınmamış. Biraz da sütüm ısınsın. Bu güllerden bulamayanlar gül suyu da ilave edebilir. Gül suyu sevmeyenler gül suyu ilave etmeden de yapabilir. Ama genelde güllaç gül suyusuz olmaz bana göre. Tabii tamamen zevk meselesi. Sütüm ısındı. Bu gül parçalarını da içinden aldım. Şekerim de eridi. Şimdi güllaçlarımı ıslatmaya başlayalım. Bir miktar sütümden tepsime döküyorum. Bir güllaç yaprağını tepsime alıyorum. Tekrar böyle ısınan sütümle ıslatıyorum bunu.
Tamamen yumuşayacak. Ve şimdi burada klasik güllaçtan farklı olarak şöyle kenarlarından şöyle katlıyorum. Böyle böyle. Bu şekilde katlayıp şöyle bir bardağımın içine güllacımı hızlıca alıyorum. Böyle bir tabağa aldım. İçine ben fındık tercih ediyorum. Fıstık koyabilirsiniz. Meyve koyabilirsiniz. Her türlü şey yakışır. Şimdi şöyle kenarlarından hepsine kapatıyorum. Ve böyle tabağıma ters çeviriyorum. Sütümü boşalttım. Bunun dibinde kalan süt biraz daha soğumuş oluyor. Güllaçları ıslatmakta zorlanabiliriz diye tekrar ısıtıyoruz sütümüzü. Ve bir tane daha alıyorum. Yine aynı işlemi üçüncü güllacımda da yapıyorum. Bunun hem dilimlemesi kolay, dilimleme derdi yok. Hem yemesi kolay hem de porsiyonluk olduğu için şöyle bakıyoruz. Hemen yumuşayınca sarmaya başlayacağım. Biraz yapımı uğraştırabilir ama sunum aşamasında gayet güzel. Şöyle, evet. Evet, bu da yumuşadığına göre hemen aynı işlemi buna da yapıyorum. Katlıyorum ve bardağıma alıyorum. Şöyle biraz akacak. Olacak o kadar. Hemen içine fındıkla dolduruyorum. Ve tekrar kapatıyorum.
Tekrar aldım servis tabağıma. Bu sütüm yine soğuduğu için tencereye alıyorum. Her seferinde sütümüzün miktarı, sıcaklık miktarı aynı olacak. Aynı işlemi yapıyorum. Bir adet daha alıyorum. Yaklaşık 3,5 kepçe ile tamamen ıslanıyor. Zaten tepside kalıyor gerisi. En son kalan sütümüzü yaptığımız poğaça güllaçların üzerine dökeceğiz. Şimdi bu da böyle yumuşasın. Şöyle akan kısımları hemen temizliyoruz. Vakit kaybetmeden. Ve bakın yumuşamaya başlıyor zaten. Şöyle son parçamı da ıslattım. Tekrar alıyorum. İçine fındığımı ilave ediyorum. Bunun içine muhallebi de yapabilirsiniz ama süt zaten tatlı. Bir de zaten muhallebi gibi güllaç. Hiç gerek yok. Muhallebili güllaçlar falan görüyorum ben bazen. Yani çok ağır bir şey oluyor. O yüzden hiç gerek yok. Bunu tekrar tepsime alıyorum. Evet, tam 7 tane yaptım. Şimdi bu kalan sütümü de güllaçlarımın üzerine döküyorum. Tamamen çeksin. Bu şimdi böyle biraz çekecek. Ondan sonra süslemesini yapacağım ve buzdolabına göndereceğim. Akşama hazır. Tek porsiyonluk güllaçlarımız. Dilimlemekle uğraşmayacağız. Görüntüsü zaten güzel. Böyle değişik bir güllaç yapmak istedim size. Umarım beğenirsiniz. Şimdi böyle bir süsleyelim biraz. Suyunu da çekti. Tabii akşama kadar dolapta duracak. Daha güzel çekecek suyunu. Şöyle üzerine arzuya göre istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben fıstıkla süsleyeceğim. İsteyen çilek koyabilir, nar koyabilir.
Bir de içine koyduğum güllerden üzerine birkaç tane hem kokusunu versin hem görüntüsü güzel olsun diye ekleyeceğim. Şöyle üzerine bakar mısınız görüntünün güzelliğine? Hem kolay, sunumu çok rahat olabilecek bir tatlı oldu. Hem de güllacı keserken, servis ederken bu zorlanmayı biraz daha kolaylaştıracak. Servis yaparken üzerine biraz daha süt ilave edebilirsiniz. Sütü gayet güzel çekti ama tamamen zevke kalmış.